Sultanım, fırtına öncesi sessizlik hissediyorum.
Bekle ve gör.
Aman güzeller güzeli sultanım, niye bekleyelim? Anlatın işte.
Sürprizi kaçmasın bence.
Ay kız neler olmuş öyle?
Evet, neler oldu bir bilsen.
Anlat bakayım.
Yani.
Ay ben duyduğumda var ya bir şok, bir şok. Yani böyle küçük dilimi yutuyordum az da o kadar şaşırdım, o kadar.
Yani.
Hay, hay yaniler kovalasın seni. Ee, adayla ilgili değil mi?
Evroş'um, ben bu dünyaya winner olmaya gelmişim ya. Bir kere kaybedeyim ya, bir kere. Olmuyor. Evren kaybetmemi istemiyor benim.
Hmm.
Heh, geldi. Güle güle yirmi yedi. Burası sana birkaç beden fazlaydı zaten.
yirmi yedi kadar taş düşsün başına.
Ada gidiyor mu? A- Ada. Gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. Senin yazdıkların en çok tıklananları olmadı mı? Sen Bora Bey'in en gözde asistanı olmadın mı? Ailenle birlikte Bora Bey'in evine taşınmadınız mı siz?
Ben, ben bunu insan kaynaklarına götüreyim. Evren. Hoşça kal.
Bursa'ya mı dönecekler? Yasemin'im, benim tatlı kestane şekerim. Gidemezsin. Gidemezsin.
Ada...
Kuzen. Daha çok ada diyeceğin gibi sen. Ne haber?
Alışkanlık işte. Günde üç yüz defa söyleyince böyle oluyor. Alışkanlık.
Doğru.
Çok normal.
Şey, bu Selin aradı da ada herhalde bir restoranda işe başlamış böyle.
Rıza'nın yeri mi ne?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun da bana ne Ali? Bana neden anlatıyorsun? Ha? Bana niye söylüyorsun? Bana ne?
Ya kuzen böyle işte şey gibi yani ofis dedikodusu gibi hani böyle o onu yapmış bu bunu.
Ali bak ben ne yapıyorum şu anda? Ben çalışıyorum değil mi? Yani benim dedikodu yapmaya vaktim yok. Benim çalışmam lazım. Tamam mı? Sen git içeridekileri anlat. Git arkadaşlarına anlat sen dedikodunu. Hadi.
Tamam kuzen.
Hadi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.